Resail-i Nur da aynı şekilde ne Doğu'nun kültüründen ve ilimlerinden ne de Batı'nın felsefe ve fen bilimlerinden gelmiş bir mal ve onlardan iktibas edilmiş, alıntılanmış bir nurdur. Ama semavi olan Kur'an'ın Doğu ve Batı'nın üzerinde olan arştaki yüksek yerinden alınmıştır.
Said Nursi'nin Allah'a karşı haddini ne kadar aştığını bu sözler açıkça göstermektedir. Said Nursi gibiler şu ayetteki tehditle karşı karşıyadırlar.
Kitabı elleriyle yazıp da sonra az bir pahayla satabilmek için bu Allah katındandır diyenlerin vay haline. Artık vay o elleriyle yazdıkları yüzünden onlara, vay o kazandıkları vebal yüzünden onlara.
Geçmiş kavimlerdeki din tahrifçilerine baktığımız zaman şunu görürüz. İnsanlara kabul ettirmek istedikleri görüş ve düşüncelerini kendi yanlarından ve şahsi kanaatleri olduğunu söyledikleri takdirde bunun kabul görmeyeceğini düşünmüşler ve onlar da kabul ettirmek istedikleri söz ve fiillerinin sahibinin gerçekte Allah olduğu yalanına başvurmuşlar ve görüşlerini Allah'a nispet etmişlerdir. Böylelikle artık insanlar o görüş ve düşünceleri reddedemez ve kendilerini kabule mecbur hissederlerdi. Neticesi, evet neticesi de geçmiş kavimlerin helak sebeplerinden olan tahrif.
De ki, şüphesiz ki Allah'a iftira atanlar iflah olmazlar.